Hem, e, gelelim son dinleyicimize bu hemen hemen her sene e, başımıza geliyor şimdi İhlas Vakfı veyahut da İhlas'ın içerisinde olup da yani bu kurban faaliyeti yürütenler var yürütenler var vekalet alıyorlar tamam şartlarına uygun vekalet alıyorlar e, ama e, orada e, şimdi karışıklık olmaması zor bir durum. Mesela bir tane yedi kişi alıyorsun. On hayvanda yetmiş kişi eder bu. Değil mi? Yüz hayvanda yedi yüz kişi eder. Bin tane olsa yedi bin kişi eder. Değil mi? Yedi bin kişi. E tamam onlar tasdif ediyorlar. Tasdif ediyorlar ama yedi bin kişi düşün. Yedi bin kişi Hakikaten tasdif ederken hata edilebiliyor, hata edilebiliyor. Şimdi böyle durumlarda da şimdi bu dinleyicimiz hanım dinleyicimizin ismini nereden bilsinler, nereden uydursunlar? bunlarda bir hata olabilir. Yani o kendi ismini de yazmış olabilir internet üzerinde. Hem öyle yazmış Telefonu, olabilir evet. veya telefonla alıyorsa e, yani oradaki demişler adın ne diyor? Bu da kendi ismini söylemiştir o anda, tamam mı? Kendi ismini söylemiştir. Ancak bir kabil var. O kavle göre yok kavle göre. Bu kurban vekaletinin esas sahibi kim? E, bey. Onun adına verilmiş. Yanlışlamasına hanımın ismi söylenmiş. Yine beyin adına kesilmiş olur. Mahsur olmaz. Ya yani bunu tekrarlamalarında gerek yok. Bunu tekrar. Evet, zaten vacip değilmiş. Evet, zaten vacip değilmiş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.